So the Exiled One is dead.
Jonathan Majors'ın Marvel'dan kovulmasıyla birlikte MCU'nun birçok projesi değiştirilmek zorunda kaldı. Ama bunlar arasında hiç beklemediğim değişiklik Agatha All Along dizisinde yaşandı. Normal şartlarda dizi içerisinde Kang'in en güçlü varyantı olan Immortus'un tarihini açıklayacaklarmış. Aslında buradaki hikayenin temel sebebi Immortus'un nasıl ve neden Kang'lerin tanrısı olduğunu açıklamaktı. Çünkü diğer bütün Kang varyantları Immortus'u tanrı olarak görüyordu ve Immortus'un görüntüsü hepsinden farklıydı. Yani fark ettiyseniz tüm Kang varyantları Immortus'u gördüğü gibi çıldırmaya başladı. Hatta Rama Tut bile Immortus'un önünde eğiliyordu. Bu da şu anlama geliyor ki Kang varyantları arasında Immortus hepsinden çok daha güçlü ve üstündü. Agatha All Along dizisinde ise Immortus hakkında bilmemiz gereken her şeyi hazırlayıp Scarlet Witch ve Kang arasındaki bağlantıyı açıklayacaklardı. Hatta bu sahnelerin çekimleri Ant-Man and the Wasp Quantumania filminin çekimleri sırasında tamamlanmıştı. Sırf bu yüzden Marvel Agatha All Along dizisini bir sene kadar ertelemek zorunda kaldı ve sürekli yeni sahnelerle hikayeyi değiştirdi. Artık Marvel'ın yeni hedefi Immortus ya da Kang konseyine bağlı olmadığı ve Jonathan Majors'ı kovdukları için bu hikayeden vazgeçildi. Yine de Immortus'un orijin hikayesini merak edenler varsa hızlı bir şekilde açıklamak istiyorum. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Immortus Kang varyantı Antik Mısır döneminde ortaya çıkan bir varyanttı. Immortus'un annesinin büyücülükle ilgilendiğini göstererek Agatha All Along dizisiyle bağlantı kuracaklardı. Zaten Immortus'un şekline bakarsanız teknolojisinden ziyade büyüyle ilgilenen bir Kang varyantına benziyordu. Aslında buradaki temel amaç MCU'nun eski planında Doktor Doom planları olmadığı için Immortus'u Doktor Doom gibi tanıtmaktı. Evet, MCU'nun eski planında Doktor Doom'u görecektik ancak sadece Fantastic Dörtlü filminde yer alacaktı ve Secret Wars'a dahil olmayacaktı. Yani Marvel'ın gerçek hedefi Kang'i Doktor Doom'un yerine koymak ve onu Beyonder seviyesine getirmekti. Immortus sadece Kang'in teknolojisine değil aynı zamanda üst düzey büyü güçlerine sahip olan bir Kang varyantı olacaktı. Bu yüzden diğerleri onu gördüğü zaman çıldırıyorlar çünkü hepsinden çok daha güçlüydü. Ayrıca Immortus sayesinde diğer bütün Kang varyantları TVA tarafından budanmaktan kurtulmuştu. Immortus en sabah Nur yani Apocalypse'in yönettiği Antik Mısır'da hayata gelecekti. Immortus'un annesi eski cadı meclisinin bir parçasıydı ve Agatha bunu açıklayacaktı. Immortus henüz daha küçük bir çocukken başka bir köle kızla arkadaş olacaktı. Ve bu köle kızın adı ise Ravonna Renslayer'dı. Zaten Ravonna'yı da tanıyorsunuzdur, Kang'in en büyük ve tek aşkı. Antik Mısır döneminde Immortus'un annesi ve Cadı Meclisi'ndeki diğer cadılar Apocalypse ve Dört Atlısına karşı bir isyan başlatmaya karar veriyorlar. Çünkü kölelikten kurtulamazlarsa çocukları açlıktan ölecekti.
Zaten X-Men Apocalypse filmini izlediyseniz Antik Mısır'da yaşayan insanlar Apocalypse'e suikast kuruyorlardı. Yani insanlar onun yönetiminden kurtulmak istiyorlar. Ancak maalesef ki Immortus'un annesi ve diğer cadılar Apocalypse'e hiçbir şey yapamıyorlar ve hepsi ölüyor. Immortus'un annesi son anlarda oğluna kendi hatasını tekrarlamamasını ve mutantları rahat bırakması gerektiğini söyleyecekti. Çünkü Kang varyantlarının en çok nefret ettiği şey aslında mutantlardı. İşte burada Immortus'un mutantlara ve diğer süper kahramanlara olan nefreti burada başlayacaktı. Gelişmiş insanların masum insanlara zarar veren birer zorba olduğunu düşünecekti. Arkadaşlar, her ne olursa olsun Kang varyantları birer insandır. Ve Kang varyantları insan oldukları için kendilerini canavar olarak görmüyorlar. Tabi bu hikayenin geri kalan kısmını ise X-Men 97 serisinde izleyecektik. X-Men 97'nin ikinci sezonunda ekibin bir kısmı Antik Mısır'a gelmişti ve burada Kang'in Kronopolis'ini göstermişlerdi. Ayrıca Apocalypse'in yıllar sonra tekrar ortaya çıktığı bir sahne vardı. Immortus annesini kaybettikten sonra çaresizlik içinde Cadılar Meclisi'nin geri kalan üyeleriyle yaşamaya başladı. Tabi bu sırada meclis evrendeki tüm tanrıların ve iblis Chthon'un yaratıcısı olan Demiurge'dan bahsediyor. Immortus Wundagore Dağı'na ulaşıp Chthon'un bıraktığı yazıtları alacak ve bunun sayesinde Apocalypse'den intikam alacaklardı. Ancak Immortus Wundagore Dağı'na geldiğinde burada Chthon'la karşılaştı. Chthon güçlerini ve yeteneklerini bahşedebileceği bir beden ararken karşısına bir fırsat çıkınca bunu kullanmak istedi. Çünkü asırlar önce Chthon Wundagore Dağı'na hapsedilmişti ve dağın bulunduğu bölge dışında hiçbir yere gidemiyordu. Fark ettiyseniz Wong Wundagore Dağı'na portal açamadığını söyledi. Çünkü dağın etrafında öyle bir mistik alan var ki bu alandan Chthon'un kaçması imkansızdı. Yani MCU'da Chthon normal şartlarda Wundagore Dağı'ndan dışarı çıkamıyordu. Portal açması ya da dışarıyla bağlantı kurması imkansızdı ve Chthon'un yanına gelen ilk kişi ise Immortus oldu. Böylece Chthon kendi büyü güçlerini dışarıya aktarabilmek için Immortus'a ilk orijinal Darkhold kitabını yazdırdı ve kendi büyüsüyle kitabı güçlendirdi. Immortus Kaos büyüsünü ilk keşfettiğinde çoklu evrende kendisi gibi olan başka varyantları olduğunu da görmeye başladı. Immortus Chthon'un büyüsüyle güçlenmeye başladı ancak bu sırada Chthon'un pek iyi niyetli olmadığını fark ettiğinde onu yeniden kendi boyutuna hapsetti. Yani Chthon'u Wundagore Dağı'ndan kovdu. Chthon kendi boyutuna geri dönmeden önce kalenin lanetini Immortus'a musallat etti ve bu yüzden Immortus'un derisi mavi renge dönerken gözleri de sarı renkli oldu. Böylece Immortus kendine her baktığında ailesini öldüren o canavarlar yani mutantlar aklına gelecekti. Immortus herhangi bir şekilde mutant değildir. Immortus'a yapılan şey bir gerçeklik büyüsüydü ve bu yüzden teniyle gözleri tamamen değişti. Yani Immortus'un mutant olduğunu falan düşünmeyin dostlar. Immortus bildiğimiz anlamda bir büyücüdür. Immortus kaos büyüsünde daha da usta hale geldiğinde kendi varyantlarını toplamaya başladı ve böylece Kang konseyini kurdu.
Ancak Kang Konseyi teknoloji gücü olan bir varyantla değil, büyü güçleri olan bir varyant sayesinde toplandı. İşte bu yüzden Immortus diğerleri gibi gelecekten gelen bir zaman yolcusu değil de bir büyücü gibi giyiniyordu. Aslında buradaki tek amaçları MCU'da Doktor Doom'un rolünü verebilecekleri bir karakter yaratmaktı. Annesinin öldürülmesi meselesini Mephisto yerine Apocalypse'e bağlayarak MCU'ya mutantları dahil edeceklerdi. Tüm hikaye MCU'da Immortus'un ortaya çıkışı ve Scarlet Witch'in Avengers Kang Dynasty filminde neden önemli bir yere sahip olacağını açıklamaktı. Agatha All Along dizisinin tüm hikayesi MCU'da Immortus'un ortaya çıkışı ve Scarlet Witch'in Avengers Kang Dynasty filminde neden önemli bir yere sahip olacağını açıklamaktı. Immortus sırf Wanda ölmesin ve kendi yeteneklerini keşfetsin diye Darkhold'u yazdıktan sonra Agatha'ya verecekti. Agatha bu kitap yüzünden yozlaştığında planları biraz sekteye uğradı ama en sonunda Darkhold Wanda'ya ulaştı. Avengers Kang Dynasty filmi geldiğinde Immortus gizli silah olarak Wanda'yı kullanacak ve bu sayede Loki'nin elinden çoklu evreni alıp kendisi yönetecekti. Hatta Moon Knight serisinde gördüğümüz Kang sembolü aslında Immortus'a aitti. Immortus'un mavi renkli olması onu kendi devrinin firavunu yapacaktı. Yani aslında Moon Knight'ta gördüğümüz şey tam olarak Rama-Tut değilmiş. Rama-Tut asla mavi renkli olmadı, kendisi bir firavun gibi giyiniyordu. Ancak Immortus her zaman mavi renkliydi ve diğer Kang varyantlarının kostümlerini giydikten sonra mavi renkli olmasının en büyük sebebi de aslında Immortus'a saygı duymalarıydı. Immortus'un amacı çoklu evrendeki kaosu durdurmak ve bir düzen sağlamaktı. Ancak Jonathan Majors yüzünden bu karardan vazgeçmek zorunda kaldılar. Belki dizide yine bunlara referans verebilirler ama artık çok geç kaldılar. Çünkü şimdi iyi bir Doktor Doom'a sahibiz ve onun hikayesinin bir kısmını Fantastic Dörtlü filminde göreceğiz. Ayrıca Agatha All Along dizisine Mephisto eklendiği için Immortus'un yapacağı şeyleri Mephisto üstlenmiş olabilir. Sizin anlayacağınız Darkhold'u duvar çizimlerinden kitaba geçiren ve Agatha'ya veren kişi artık Immortus olamayacak. Zaten şimdi Marvel'ın Kang varyantlarını nasıl ve kim olarak göstereceği de çok ayrı bir merak konusu. Madem Jonathan'ın devri bitti, onun yerine başka birini bulmaları gerekiyor ve Kang varyantlarının tipinin neden değiştiğini de bizlere açıklamaları lazım. Kang varyantlarının son durumunu Deadpool and Wolverine filminde de ertelemişlerdi ama eninde sonunda açıklayacaklar. İşin doğrusu Marvel'ın hala bir şeye karar verebildiğini düşünmüyorum. Tüm evreni tek bir oyuncu üzerine bağladıkları için bazı dizi ve filmleri değiştirmek zorunda kaldılar. Immortus'un neden bu kadar özel olduğunu artık herkesin anladığını düşünüyorum. Aslında Immortus'un hikayesi bir bakıma Doktor Doom'a uygulanmış olacak. Biliyorsunuz ki Doktor Doom'un annesi de bir cadıydı ve Doom sırf bu yüzden mistik sanatlara ilgi duymaya başlamıştı. Marvel'ın gerçekten de Doktor Doom olmadan Secret Wars planlamış olması bile bence çok absürt bir durumdu. İşte bu yüzden iyi ki de Jonathan Majors kovuldu diyorum. Doktor Doom'u yansıtan birçok görselden ve cadılık mevzusundan sonra yayın kanalında paylaştığım bir gönderide tekrardan aklıma geldi. Çizgi romanlarda Doktor Doom ve Wanda arasındaki ilişkiden bahsediyorum. Bana MCU'da bu ilişki konusunu işleyebilirler mi diye soranlar oluyordu. Aslında Doom'un annesini de bu Cadılar Meclisi'ne bağlayarak Wanda'yı bulmak istediğini gösterebilirler. Avengers 5 planları değişmiş olsa da Wanda'yı yine kullanmak isteyecekler. Bu yüzden Doom şu anda Kang'in değil aslında Immortus'un yerini almış oldu.
Ayrıca benden her konuda ilk bilgileri almak istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilir ve yayın kanalıma katılabilirsiniz. Çünkü Instagram'da telif sorunu yaşamadan sizlere pek çok şeyi gösterebiliyorum ve bu sayede videolarda bahsettiğim her şeyi çok daha iyi anlamanızı sağlıyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.